Odalarda biten kengel misali, yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Irgalamış bağda gonca gülümü, felek felek. El vurdu bir yandan bir yana döndüm. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Irgalamış bağda gonca gülümü, felek felek. El vurdu bir yandan bir yana döndü. Yel vurdu bir yandan da bir yana döndü. Ne zaman çağırsam yetişir hazır. Medet beklediğim boz atlı Hızır. E kara duman oldum yağmaya hazır. Felek felek. El vurdu bir yandan bir yana döndüm. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm.